Eğer hukuksal bir ihtiyacımız olursa avukatlar yardımımıza koşar. Şimdi de biz Diyarbakır'da avukat Mehmet Demirel'e konuk oluyoruz.
Evet efendim, İvana Sert'e çok teşekkür ediyoruz. Rotamız Diyarbakır, genç ve başarılı bir avukatla Mehmet Demirel'le birlikteyiz. Tabii ki herkesin bir gün hukuka ihtiyacı olacaktır. İşte biz de tam o noktadayız. Genç ve başarılı avukatımızla sohbet edeceğiz ama ben sizi biraz tanımak istiyorum.
Tabii.
Yani mesleğiniz gerçekten çok kutsal ve çok önemli bir meslek icra ediyorsunuz. Nasıl başladı bu hikaye Mehmet Bey?
Şöyle kısaca belirteyim. Öncelikle hoş geldiniz Diyarbakır şehrimize geldiğiniz için ve aynı zamanda tanıtma imkanınızı sunduğunuz için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Ben 2018 yılından beri aktif avukatlık yapıyorum. Henüz genç sayılabilecek bir düzeydeyiz. Dolayısıyla önümüze hala kat etmemiz gereken daha çok yol olduğuna inanıyoruz. Hukuk nasıl başladı sorusuna cevap verebilirim ama nasıl devam edecek ve bitecek diye soru sorarsanız muhtemelen onun cevabı yok. Çünkü hukuk bir deryadır. Onu kavramlarla da açıklamak yetmez.
Evet.
Ben şöyle bir serüvenim oldu, şöyle bir süreçti. Küçüklüğümden beri hayal ettiğim bir meslekti aslında. Biraz da şehrin vermiş olduğu artık kültürel, hem kültürel hem de atmosferi diyelim. Hukuk ve siyaset alanında özellikle takip ettiğim ve ilişkilendirdiğim iki alan olduğu için aklımda küçüklükten beri ya siyaset bilimi vardı ya da hukuk fakültesini okumak vardı. İkisini de dediğim gibi iç içe gördüğüm için hukuku tercih ettim.
Evet.
Hukuk alanında da ilk zaten yine süreçte, ilk süreçte de özellikle dikkatimi çeken ve bir an önce görmek istediğim ve devamında da sürekli iç içe olmak istediğim alan ceza alanıydı.
Evet, siz aslında hukukun o Lebi deryasından bir alan aslında belirlediniz.
Aynen. Doğrudur.
Şu anda da onda da emin adımlarla ilerliyorsunuz. Aynı zamanda siz iş hukuku davalarına da bakıyorsunuz. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Atıyorum ben yurt dışında yaşayan bir gurbetçiyim ve burada bir yatırım yapmak istiyorum ya da bir iş yeri açmak gibi bir girişimde bulunmak istiyorum.
Evet.
Bu anlamda siz yardımcı olup devreye giriyor musunuz? Yoksa sizin çalışma alanınız biraz daha yöreye özgü mü?
Hı hı. Yine şöyle söyleyeyim. Burada iş hukukuna kasıt şu. İşveren mantığı bir de işçi mantığı var. Tabii bizim görmüş olduğumuz mevzuatta, hukukta, iş hukukunda şu vardı. Kanunlar özellikle de hocamız da şunu derdi. Aslında kavram iş hukuku değil, işçi hukuku.
Hı hı.
İşveren açısından özellikle sıkıntılı bir alan. Şöyle pozitif hukuk anlayışında işçi işverene karşı bir tık daha mahkemeler nezdinde daha zayıf görüldüğü için üstün görülüyor.
Evet.
Üstünden kasıt şu, işverenin yükümlülükleri var tabii ki de ama işçinin de hakları söz konusu. Burada işçi kendi iddiasını savunurken Bir takım eksikleri söz konusu, mahrum birçok şeyden. En basit, kendi aynı dönemde çalışmış olduğu iş arkadaşını bir tanık olarak göstermekte zorlanıyor. Niye? Çünkü işveren tarafından özellikle mobbing baskıya uğradığı için kaçınılıyor.
Evet.
İşverenin de burada yükümlülükleri şu: en basit, en temel şey defter tutma yükümlülüğü. Yani eğer işveren işçi çalıştırıyorsa burada bir defter tutmak zorunlu, işçilerin özlük dosyasını oluşturmak zorunlu ve aynı zamanda işçinin geliş, gidiş, giriş çıkış saatlerini de yine takip etmek zorunda. Burada işçi iddiasını ispat ederken mahkemede tabii yine takdiri delil mahiyetinde işçi iddiasını iki aynı dönemde çalışmış olduğu iki arkadaşı, mesai arkadaşını tanık olarak gösterip mahkeme nezdinde daha da etkisi yüksek derecede kabul ettirebilirken işveren tarafında bu biraz daha zor. Çünkü mahkeme işverene sadece tanık değil de birçok alanda imkan sunduğu için en basitinden defter tutma yükümlülüğünde zaten her şey yazdığı için bir de yapması gereken adam çalıştırma zorunluluğuna, adam çalıştırma yükümlülüğüne zorunlu tabi tuttuğu için burada işverene özellikle biraz daha sıkı savunma şeyi doğuyor, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Aslında işçi olarak çok fazla haklarımızı bilmiyoruz. Bilmemiz de gerçekten ayıp değil.
Doğru.
Aslında bir avukata veya herhangi bir hukuk bürosuna gidip danışmanlık da alabiliriz. Bu anlamda pandemi de biraz bunun önünü açmış oldu.
Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Doğru. Rica ederiz.
Söylemek istediğiniz son olarak neler var hem izleyicilerimiz için hem hemşerileriniz için?
Evet. Şöyle söyleyeyim, tekrardan hoş geldiniz diyorum Diyarbakır'ımızı. Umarım tanıtma fırsatını bol bol bulursunuz, gezersiniz burada.
Teşekkür ederiz.
Diyarbakır demek sadece işte yeni yapılan yerleşimler değil, şehrin gelişen kuzeybatı aksanı değil, özellikle tarihi şehrimiz olan Suriçi'ni gezmeyi inşallah fırsatınız olur, gezersiniz.
Evet.
Hukukla ilgili son cümle olarak şunu özetleyebiliriz. Hukuk bir yaşamdır, yaşam tarzıdır. Hukuka olan inancımızı kaybedersek hiçbir şey burada ne can güvenliğimiz, ne mal güvenliğimiz, ne de onurumuz dahi savunamayız. Hukuka olan inancımızı kaybetmeyelim. Biz hukuka inanıyoruz. Vatandaşlara da, kendi insanlarımıza da, yurttaşlara da haklarından, hukukundan vazgeçmemeleri konusunda özellikle telkinde bulunuyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Başarınızın devamını diliyoruz.
Rica ederiz.
Çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Bizler de memnun olduk. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, umarız çok faydalı olmuştur. Ben kendime çok güzel notlar çıkardım bu röportajdan. Şimdi tekrardan İstanbul'a dönüyoruz. Sözü İvana Sert'e bırakıyoruz.